Onunla birlikte Zengezur Koridoru ve Karabağ 2.
Evet.
Havalimanı yapılacağını söyledi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Daha önce bir havalimanı inşa edilmişti, faaliyete geçmişti. Bir ikinci havalimanının da olmasının muhtemel olduğunu söyledi ve Tahran'a gitmeden önce Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev ile Rusya Devlet Başkanı Putin'in yaptığı görüşmeyi hatırlattı. O görüşmede hatta Sayın İlham Aliyev Putin'e Tahran'a gidiyorsunuz, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a selamımı iletin demiş. Putin de o selamla gelmiş dün Cumhurbaşkanı
Evet.
Erdoğan'la yaptıkları o toplantıya Aliyev'in selamını getirdim size demiş. Tabii bunlar sıcak mesajlar, önemli mesajlar.
Evet. Şimdi o konuda bir parantezi de açalım.
Tabii.
Hamaney dün yaptığı paylaşımda, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kabulü sonrasında yaptığı paylaşımda buna da değiniyordu.
Hı hı.
Yani iki tane amalı cümle kurdu. Biri Türkiye, diğeri Azerbaycan.
Hı hı.
Yani bu son dönemde zaten hani güçlerini yan yana koyup birleştiren iki önemli unsur.
Evet. Hı hı.
Yani orada Türkiye tabii ki terörle mücadelesini destekliyoruz. Sınırlarını güvenlik altına almalar ama orada bir harekat teröristleri sevindirir diyor.
Evet. Evet.
Bu arada Karabağ'da tabii ki Azerbaycan'ın öz topraklarını almasını hoş karşılıyoruz. Yani hoş karşılıyoruz diye bir ifade.
Hı hı.
Ama Ermenistan-İran sınırı kapanmamalıdır.
Evet. Hı hı.
Şimdi tabii o bambaşka bir unsur.
Tabii.
Yani Ermenistan-İran sınırını kim kapatacak?
Tabii. Evet.
Nihayetinde bu Zengezur koridoruydu.
Tabii.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu Zengezur vurgusu da herhalde bunun üzerine önemli değil mi?
Kesinlikle çok önemli. İran'ın buradaki yaklaşımını baştan beri hem Azerbaycan kamuoyu, halkı, devleti hem de Türkiye'de bunu herkes biliyor zaten. İran bu konuda çok fazla uzlaşmaya yakın olmayacaktır. Hiçbir zaman bunu istemeyecektir, desteklemeyecektir. Burada hatta Ermenistan'la olan yakınlıkları daha ağır basacaktır, basmaya devam edecektir. Ama netice itibariyle burada da sözü Türkiye, Azerbaycan, Rusya ve hatta Ermenistan söylüyor, söyleyecekler. Hani burada en son söz belki İran'a düşüyor. Bunu da belirtmekte fayda olacağını düşünüyorum ben.
Ayrıca Ermenistan-Azerbaycan görüşmelerinin de Sayın Aliyev'in aktardığı izlenimi, yani görüşmeler şimdilik olumlu gidiyor diye bir izlenim aktardı.
Evet.
Çünkü bu konuda da uyarı vardı hem Ankara'dan hem Bakü'den.
Evet. Tabii.
Bakü çok net olarak Sayın Aliyev uyarısını ortaya koydu.
Tabii.
Yani bir barış anlaşması imzalanmalıdır, ateşkesle bu iş kaldı, yoksa egemenlik tartışmaya açılır demişti.
Hı hı. Kesinlikle. Tabii.
Ama o konuda da...
Burada hatta Rusya'nın da bir sorumluluğu var. Rusya'nın da bu sorumluluğu yerine getirmesi gerekir.
Hı hı. Peki.
İran tabii bu meseleleri kaşıyacaktır. Kaşımaya devam edecektir. İran işine gelmiyor açıkçası bu Zengezur Koridoru, Türkiye, Azerbaycan'ın oradaki birlikteliği.
Evet.
Ve İran da bundan rahatsızlığını her zaman gösterecektir. Bununla birlikte şunu da vurgulamakta fayda var. Türkiye, Rusya, İran bu üçlü toplantılar gerçekleştirildi ama hani Türkiye ile İran arasındaki ilişkiyi bir kenara koyalım. Türkiye ile Rusya arasındaki ilişkiyi diğer kenara koyduğumuzda Ankara Moskova'nın çok daha ağır bastığını da söylemekte fayda var. Dünkü zirveden yine izlenimlerimiz bu yönde. Hem diğer bakanlar arasında yapılan toplantılarda da Cumhurbaşkanı Erdoğan da vurguladı bunun nükleer Akkuyu Nükleer Santrali'nin yarın saat 11'de 4. santralin temel atma töreni var. Ve doğalgaz konusunda da Enerji Bakanları, Ticaret Bakanları ve Ekonomi Maliye Bakanları'nın da bir toplantısı gerçekleştirildi. O toplantılarda da Türkiye-Rusya arasındaki doğalgaz konusunda özellikle işte Türk lirası, ruble ile yapılan ticaretlerin ön plana çıkması noktasında da ortak çalışma başlatılacağı bilgisini de dünkü toplantılardan sonra elde ettik.